Arkadaşlar selamlar. Ben Özgün. Bugün farklı bir kutu açılışı yapacağız. L G XBOOM aldık. Bu en büyük serisi. İki tane büyük hoparlör var. Arkadaşımın evinde böyle hem kış bahçesinde hem de teras için güzel böyle partilemek için alet aldık. Hemen bir kutuyu açalım. Ses kalitesini görelim. O N dokuz modeli. on iki bin dokuz yüz mü? on üç bin aldık değil mi?
O civar.
on üç bini aldık. Normalde
Sigortasıyla birlikte on üç bin yedi yüz elli falan.
aynen J B L'in e, böyle üst düzey hoparlörleri vardı. Ses bombaları daha doğrusu. Onlar da iç mekanda gayet ses tatmin edici ama dış mekana çıkarttığınızda arkadaşlar sesler çok sönümleniyor. O yüzden taşınabilir bir şey değil de direkt fişten yani, e, prizden elektrik alıp çalışabilen bir ses bombası aldık. Evet, hemen bunu bir yatırıp kutuyu açalım. Bir tık şöyle indireyim. Bayağı eşek ölüsü gibi bir şey. Sponsor Hulk Knife. Her zaman. <laughs> Alet güzeldi ya. Sesini deneme imkanımız oldu. Aldığımız yerde. Bayağı güzel böyle. İçerisinde köpüğü var. Kargoyla falan taşınırken de bir sıkıntı olmayacaktır. Sen istersen oradan tut, ben buradan. İstersen direkt dikleyelim. Aynen.
Şu yanlarda tutma yeri var.
Şuradan çekeyim.
Şurada. Şurada şurada buldum.
Okey.
Şurada var bak tutma yeri.
Heh, tamam, ben tuttum, sen kutuyu çek istersen. Tuttun mu? Baba bu neymiş ya? İçinden bir kumanda, bir de direkt bakıyorum başka bir şey var mı? Yok. Bir kumandası çıkıyor. Bir de direkt priz çıkıyor. Kumandada pil var mı? Bakalım hemen. Kumandada pil yok. Kumandayla çok bir işimiz yok. Şöyle biraz daha yakına getireyim. Aleti görün. Baba bir alet. Şöyle. <laughs> Çok iyi ya. Bluetooth'la bağlan istiyorsan sen.
Benim telefon yanımda değil ki.
Değil mi? Orada.
Ha, buldum.
Oha ya. Çok iyi. Işıklıydı. Üstteki tuşlarını şöyle gösterelim. Özellikle Android telefon kullananlar için uygulaması var. D J uygulaması. Ama biz şu anda iPhone kullanıcısıyız. iPhone'da bu uygulamayı edinip kullanamıyoruz. Eğer güncel olarak bir şey değişmişse bizi bilgilendirin. yedi yüz watt. Şöyle arkasında fan var. Optik giriş, gitar girişi ve mikrofon girişi var. Evet, açık mı?
Ama açık ama bağlantı yapamadım.
Bağlantı yapamadım. Şu an B T yazıyor. Peki ben bağlı olabilir miyim? Oradan benim telefona bir baksana.
Büyük ihtimal şeyde, mağazada sen bağlanmıştın ya.
Işığı nereden yanıyor?
Sen bağlantı yap, bu şekilde açılacak diye tahmin ediyorum.
Evet, direkt ben bağlıymışım şu an. Evet, ışık geldi. Sese göre değişecek galiba. Şöyle şuraya koydum. Bir tık da indirdim. Hemen buradan bizim test müziğimiz var. Sürekli dinlediğimiz.
I just wanna ride right now. Everybody wanna take a bite right now. Ain't no time like a time right now. Put it in my mouth and I might bite down. I'm the sauce and spaghetti. Put it on you kinda heavy. Listen to me, get a semi-country bitch up in her Chevy. Do me right or do me never. Make you sweat up in your sweater. Don't get cocky, don't get clever, don't get cheesy on me, cheddar. No time to waste. Waste my time, I'ma make 'em wait. I'm a pancake bitch, but I take the
Yani şöyle söyleyeyim. Şöyle kocaman bir alanda en dibe bile gittiğimde şöyle şuradan manzarayı da göstereyim. Gayet yeterli.
Who's mixing, switching places, seven minutes in my hands, hands waving,
Birçok farklı mod var. Buradan mod ayarlarını değiştirebiliyorsunuz istediğiniz gibi.
on location, did the lap, he thinks we rich, I shine.
Biz ufak ufak deneyimliyoruz. Sizin de aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa. Tabii e, aldığınızda eşek ölüsü gibi böyle iki kişi taşımanız gerekiyor. Bizim gibi böyle üçüncü kata terasa çıkartacaksanız dikkatli olmakta fayda var. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa arkadaşlar YouTube'dan bize ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.